Merhaba, ben Gül Yazıcı. Her çarşamba yirmi iki ila yirmi iki otuz saatleri arasında yayınlanan Gül Zamanı programındasınız. Bu programda bildiğiniz, sevdiğiniz şarkıların yanında daha az icra edilen eserleri seslendirmek istiyorum. Ayrıca zaman zaman taş plak kayıtlarını da sizlerle paylaşacağım. Ee, bana eşlik eden saz sanatçısı arkadaşlarım kanunla Devrim Ekiz, violonselle Özgür Özgüler, tamburla Pelin Değirmenci, Tom Meisterimiz bu hafta Barış Baykal. Gül Zamanı'nın bu haftaki konusu bin dokuz yüz elli iki yılında çekilen, müziklerini Saadettin Kaynak'ın yaptığı Arzu ile Kamber filmi. Ee, Sezer Sezin ve Kenan Artun'un rol aldığı filmin yönetmeni Lütfi Ömer Akat. Saadettin Kaynak'a ait şarkılar sadece bu film için bestelenmiş. Şarkıları seslendiren sanatçılar Müzeyyen Senar ve e, Alaeddin Yavaşça hocamız. Filmin ilk eseri e, güftesi Şadi Kurtuluş'a ait Bayati Araban makamındaki şarkı. Gonca idik gül olduk, birleşen gönül olduk, sevda bahçelerinde şakıyan bülbül olduk.
Ah, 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 şakıyan bülbül olduk, şakıyan bülbül olduk. Bu saadet ne tatlı, ne tatlı bir emeldi. Neşemizden her taraf şenlendi, dile geldi. Bülbüller coştu yer yer, sesler göğe yükseldi. Sevda bahçelerinde ah, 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 akıyan bülbül olduk, şakıyan bülbül olduk.
Filmimizin konusu e, sonları ölümle biten Arzu ile Kamber'in aşk masalı. Şimdi ikinci eserimiz Güfte Lami Güray'a ait, e, yine Saadettin Kaynak'ın Hicazkâr şarkısı. Günlerce durmadan koşar ararım, dağlara taşlara onu sorarım. Kanunla Devrim Ekiz'in Hicazkâr Taksimini dinliyoruz önce.
Günlerce durmadan koşar ararım dağlara, taşlara onu sorarım. Görmeden ölürsem ona yanarım. O nazlı sevgili bilmem nerede.
Ne bahar ne de bir bülbül sesi var. Aşkın ıstıraptan başka nesi var? İçimde hicranın derin yası var. O nazlı sevgili bilmem nerede.
Kıymetli dinleyenler, Gül Zamanı programındasınız. T R T Nağme'de yayınlanan bin dokuz yüz elli ikide e, filme alınan Arzu'yla Kamber'in hikayesini anlatan şarkılar söylüyoruz. Şimdi Hüseyni Kürdi makamında e, bestelenmiş bir şarkı var sırada. Yine Saadettin Kaynak bestelemiş. Ben seni ellere verdim vereli, gittiğin yollara bakar ağlarım. Öncesinde Pelin Değirmenci'nin bir taksimini dinleyeceğiz.
Ben seni ellere verdim vereli, gittin yollara bakar ağlarım. Sazıma son teli gerdim gereli, ayrılık sesini çalar ağlarım, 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 çalar ağlarım. Talihim olunca saçından kara, uğradı aşkımız bir kem nazara. Çıkardım gönlümü şimdi pazara, bir eski mal gibi satar ağlarım, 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 çalar ağlarım.
Evet, filmde Alaaddin Yavaşçı hocamın okuduğu e, Saadettin Kaynak'ın Gülizar şarkısını seslendireceğim. Ey bağban, senden bir sualim var. Gül dalında neden böyle diken var?
Ey baban, senden bir sualim var. Gül dalında neden böyle diken var? Gülistan'da gezer gezer durursun. Güle el bağlayıp feryat eden var. Gönül feryat eder her dem yar diye. Gülüm ağlar beni gel kurtar diye. Nadan zorlar bana gönlü var diye. Hakka karşı inat edip giden var. Bülbül gibi öter, öter uçarım. Elim ermez gücüm yetmez naçarım. Bir ah ile yanık bağrım açarım. İçimde gözlerim Gözleri yaşlı fidan var.
Gül Zamanı programına bestekarın Hicaz eseriyle devam ediyoruz. Filmde Müzeyyen Senar'ın seslendiği bu eseri udumla çalıp okuyacağım. Ne feryat edersin divane bülbül, senin de sevgilin kafeste midir?
Ah, ne feryat edersin divane bülbül, senin de sevgili kafeste midir? Kanberim zincire vurulmuş bugün. Ah, sağ mıdır yoksa son nefeste midir? Bülbül şen sesin, ümit dolu nefesin, bahtiyarlık hevesim yıkıldı, harap oldu. Ne yar kaldı ne yuva, ne derdime bir deva. Artık bu çetin dava çekilmez azap oldu. Çağlayan bülbül gibi, hıçkıran gönül gibi, kurumuş bir gül gibi sarardım soldum kanber. Sanma yar elindeyim, ben ayar elindeyim. Elveda, elveda, elveda yolundayım. Bir hayal oldum kanber.
Kıymetli T R T Nağme dinleyenleri, Gül Zamanı programının sonuna geldik. Son eserimiz Hüzzam makamında Saadettin Kaynak'ın eseri. Aşkın beni durmaz yakar, ey sevgili sen neredesin? Yine udumla çalıp okumaya çalışacağım. Bugün bana eşlik eden saz sanatçısı arkadaşlarım kanunla Devrim Ekiz, violonselle Özgür Özgüler, tamburla Pelin Değirmenci, tonmeisterimiz Barış Baykal'dı. Haftaya Gül Zamanı'nda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Aşkın beni durmaz yakar. Ey sevgili sen neredesin? Yaşlı gözüm durmaz akar. Ey sevgili sen neredesin? Neredesin? Düğün dernek zevk-u safa bana oldu cevr cefa. Kimseden yok hiçbir vefa. Ey sevgili sen neredesin? Neredesin? Ah bu kafesten kurtulamam, bu mihnete dayanamam. Artık bana gülmek haram. Ey sevgili sen neredesin? Neredesin?
Gül Zamanı.